Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Hepiniz Xterso Gaming oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün Forza Horizon beşte sezonluk ve haftalık görevleri nasıl yapacak, yapabilirsiniz size bunları anlatacağım. Festival oynatma listesinde her hafta sezonlara göre görevler geliyordu. Sezonlar hafta bir hafta kış, bir hafta yaz, bir, bir hafta ilkbahar, bir hafta sonbahar olacak şekilde sıralı bir şekilde dönüyordu. Kısaca size şu menüyü bir anlatayım. Buradan devam ederiz. Burada her hafta ilkbahar, kış, sonbahar, yaz şeklinde değişmekte. Altta sezon ilerlemesinin ne kadar otuz sekiz puanda bu sezonun ilk ne kadar ilerlediğini gösteriyor. İlk, ilk hafta mücadelemiz ilkbahar. İlkbaharda toplamda otuz sekiz puandan oluşuyor. on altı puanını tamamladığınızda size Alpine A yüz on iki bin on yedi model araç veriyor. yirmi altı puanı tamamladığınızda Honda N S X R G T veriyor. Bütün ödülleri anlatacağım. Nasıl yapıldığını da tarif edeceğim. Ondan sonra bu araçları hep beraber inceleyeceğiz, bakacağız. Bunları ben yaptım, aldım. Bir dış görünüşüne kendisine bakarız. Bir de seslerini dinleriz. İkinci sekmede hemen şuraya geldiğimizde Forzathon haftalık mücadele bölümü var. Burada ise Forzathon, burada görevler var. Bu görevleri yaptıkça Forzathon puanı kazanıyoruz. Bu yapmış olduğumuz Forzathon puanlarını biriktirip Forzathon mağazasından gidip orada bulunan araç ve diğer ödülleri alabiliyoruz. Bunlara bedavadan sahip olabiliyoruz. Buranın birinci görevi son derece saygın. Japon Drift Makinesi iki bin üç Nissan Fairlady Z'ye sahip olun ve sürün diyor. Bu aracı satın alabilirsiniz. E, satın almak yerine ben öyle bir hata yaptım, satın aldım. Bunu satın almayın. Bu karşılaşma bölümüne geldiğinizde burada mükafatlar yazıyor. Mükafatlara girdiğinizde burada bazı görevleri yaptığınızda size hediye araçlar veriyor. Burada şunu yaptığınızda Celesta G T dört S T iki bin beş Toyota'yı veriyor. Şu görevi yaptığınızda Fairlady Z Nissan veriyor. Ben satın aldım, o görevi yaptım. Daha sonra bu görevi yapınca da bana Fairlady Z'yi verdi. Şu an elimde iki tane Fairlady Z olmuş oldu. Siz bunu yapmanıza gerek yok. Zaten oyuna ilk başladığınızda bu görevlere ilk kez hızlı seyahat panosu parçalayın. Yani bir tane hızlı seyahat panosu parçaladığınızda bu aracı zaten sahip olacaksınız. Forzathon haftalık mücadelenin ikinci görevine geldiğimizde hemen işe koyularak Fairlady Z sıfır üç aracınızla drift bölgelerinden toplam dokuz yıldız kazanın. Herhangi bir drift bölgesine gidiyorsunuz. dokuz yıldız kazanıyorsunuz. Ben yapamadım çünkü daha henüz bana bir tane drift bölgesi açılmadı. Drift bölgesi açıldığında oyun içerisindeki görevleri yaptıkça diğer görevler açılıyor. Bir tane drift bölgesi açıldığında gidip orada bu araçla Drift yapmaya başlayacağız. Tek tek de toplasanız olur. Toplamda dokuz yıldız toplamanız yetiyor. Üçüncü görevinde F L Z aracınızda beş efsanevi drift veya el freni yeteneği kazanın. El freni çekerek sürün, zaten o hallolacaktır. Son görevinde ise sokaklara dağıtın. F L Z ile toplamda beş yüz bin yetenek skoru elde edin diyor. Bu beş yüz bin yetenek skorunu elde etmek için daha kolay yoldan daha hızlı bir şekilde elde etmeniz için aracınızın yeteneğini geliştirmeniz lazım. Buradan araçlar kısmına geldiğinizde burada araç uzmanlığı var. Aracınızın burada bulunan araç uzmanlığını, bunların hepsini yükseltmeniz gerekiyor. Yetenek skoru, oyun içerisindeki yetenek skoru elde ettiğinizde elli yetenek skoruna bir yıldız veriyor. O yıldızları toplayarak da burada harcayıp aracınızın yetenek skorunu yükseltin ve bu şekilde çok daha hızlı o beş yüz bin puanı toplayabilirsiniz. Forzathon'un haftalık mücadelesi bu şekilde bitmiş oluyor. Forzathon günlük mücadeleler kısmına geldiğimizde burada ilk görevimiz bir horizon açık etkinliğini tamamlayın. Zaten oyuna girdiğinizde size çeşitli görevler ve yeni yerler açıldığında bunlar otomatikman yapılıyor, kendiliğinden oluyor. Bir yol yarışında üç temiz yarış yeteneği kazanın. Zaten oyun açıldığında size yol yarışına sokuyor. Yol yarışına girdiğinizde üç temiz yarış yeteneği kendiliğinden olmuş oluyor. Diğer üçüncü görev, burada yedi tane görev oluyor. Buranın üçüncü görevi herhangi bir Lamborghini ile reklam gösterisinden beş yıldız kazanın. Dördüncü görevinde modern spor araç ile bir kalkış yarışı kazanın diyor. Yine modern spor aracı aracınızla filtreleyerek modern spor aracını alıyorsunuz. Kalkış yarışında filtreleyip kalkış yarışını gidip kazanıyorsunuz. Burada kazanıyorsunuz diyor. Birinci olmanız gerekiyor. beş telefon kulübesi parçalayın diyor. Bu gidip beş tane telefon kulübesi oyunun içerisinde haritada beş tane telefon kulübeleri var. Gidip onları çarpıyorsunuz, kırıyorsunuz. Bu da olmuş oluyor. Başka bir oyuncuya hediye paketi gönderin görevi var. Bunu da arkadaşlar şuradan yapacaksınız. Hemen göstereyim. Horizonum kısmına geldiğinizde burada hediye paketi bir hediye gönder kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Kendi garajınızdan bir tane araç seçiyorsunuz. Hop gönderiyorsunuz. Onu da başka bir oyuncu gelip alıyor. Bu şekilde bu görevi de yapmış oluyorsunuz. Başka bir oyuncuya hediye paketi gönderin görevini de yaptıktan sonra bir kamyon ile herhangi bir reklam gösterisinden toplam on iki yıldız kazanın diyor. İlk önce bir tane kamyona sahip olmanız gerekiyor. Bu kamyona sahip olduktan sonra reklam gösterisi olan yerlerden gidip toplamda on iki yıldız kazanıyorsunuz. Ve bu şekilde günlük Forzathon mücadeleleri de tamamlanmış oluyor. Bunları da tamamladığınızda sizlere altlarında yazıyor on, beş artık değer, bunlar da onar puan, onar Forzathon puanı veriyor. Bunları da biriktirip Forzathon mağazasına giriyorsunuz. Burada bulunan araç ve hediye, kıyafet, şans çarkı vesaire bunları satın alıp kullanabiliyorsunuz. Fakat şu an için bu mağaza henüz açık değil. İçerisine hediyeler koyulmuş durumda değil. Muhtemelen Haftaya açılacaktır. Devam ettiğimizde Horizon Arcade, herhangi bir etkinlik. Horizon Arcade'e katılmanız gerekiyor. Horizon Arcade her saat başı çıkıyor. Haritada şu sağ üstte mouse'un olduğu yerdeki işaret gibi Horizon Arcade yazar. Yanıp yanıp söner. Her saat başı çıkar. To- toplamda genelde on beş dakika sürüyor. üç tane size görev veriyor. Bu üç görev, gidin bir şeyleri parçalayın, hoplayın, zıplayın, reklam gösterisi yapın gibi gibi görevler oluyor. O sıra diğer çevrim içi oyuncular da gelebiliyor. Bunu hep beraber de yapabiliyorsunuz. İlk başta oyunun ilk başında bazı görevleri tek başınıza da verebiliyor. Buna direkt tıkladığınızda eğer o görev varsa, şu an açıksa zaten direkt sizi o görevin olduğu bölgeyi işaretliyor ve oraya doğru gitmenizi istiyor. Eğer şu anda olduğu gibi de açık değilse öyle kalıyor. Zaten haritada şu sağ üstteki işaret gibi çıkıyor, yanıp yanıp sönüyor. Süresi oluyor. O süre zarfında gidiyorsunuz ve görevlerinizi yapıyorsunuz. Katıldığınızda size üç puan verecek. Sezonluk Playground Games. Burada ödül olarak Porsche Macan veriyor. Bulması zor araç. Zaten sezonluk Playground Forza Horizon dörtten bilenler biliyordur. Takım arkadaşları oluyor. Bu takım arkadaşlarınız da diğer oyuncu, diğer oyunculara karşı bir takım halinde rekabet ediyorsunuz ve bunun sonucunda kazanıyorsunuz ve burayı tamamlamış oluyorsunuz. Tıkladığınızda zaten sizi direkt oraya atacaktır. İkinci göreve geldiğimizde tehlike işareti Horizon etkinliği. Buna tıkladığınızda bu tehlike işaretini gösteriyor. Şurası. Bunun üzerine geldiğinizde zaten burada araç kısıtlaması yazıyor. Araç kısıtlaması Ford olacak, S bir dokuz yüz olacak. S bir dokuz yüz Ford'la tepeye geliyorsunuz. Hop buradan aşağı uçuyorsunuz. Kaç metre uçmanızı istiyor? Sizden iki yüz elli metre bu tehlike işaretinden uçmanızı istiyor. Ve bu görevde yapmanız için ben Ford Bronco ile yaptım. S bir dokuz yüze yükselttim ve geldim buradan uçtum. Görevi hallettim. Sizler de yapabilirsiniz. Hız kapanı sahil manzarası. Sahilde bir tane hız kapanı var. Şurası. Burayı toplamda üç yüz on üç nokta sekiz kilometre hızla geçmeniz isteniyor. Zaten araç kısıtlamasında S iki dokuz yüz doksan sekiz pist oyuncakları. Bir tane pist oyuncakları, araçlar kısmında filtreli pist oyuncakları olan bir tane aracı alıyorsunuz. Ve buradan üç yüz on üç virgül sekiz kilometre hızla geçtiğinizde zaten sahil bayağı düz, sağlam hızlara ulaşabilirsiniz. Bastığınızda elinizdeki hız yapan bir tane pist oyuncağı arabasıyla bu görevi de halledebilirsiniz. Ama unutmayın, araç kısıtlamalarına dikkat edin. S iki dokuz yüz doksan sekiz maksimum olabiliyor. Bir de pist oyuncağı olmak zorunda. Hız bölgesi Bu hız bölgesine tıkladığımızda üzerine geldiğimizde diyor ki bize yüz kırk sekiz nokta bir kilometre saat hızla S iki dokuz yüz doksan sekiz sınıfında Audi bir araç ile bu hız bölgesinden geçin diyor. Bu hız bölgesi şuradan bir yerden başlıyor. Tam işaretli yerden devam ediyor. Bir viraj var. Şurada sonunda da bitiyor. Şu bölümde. Bu görevi ben yapamadım. Çünkü bu görevde Audi istiyor. Audi aracınızla S iki dokuz yüz doksan sekiz sınıfına yükseltin ve yüz kırk sekiz nokta bir kilometre saat hıza ulaşın diyor. Bendeki Audi ile denedim, yüz kırk üç nokta sekiz kilometre oldu. Buna uygun başka bir tane daha güçlü bir Audi alıp bu görevi de yapacağım. Sizler de o şekilde elinizdeki para durumuna göre veya şans çarklarından çıkan araçlarla belki çıkar. Direkt çıkan araçla halledersiniz. Halletmeseniz de sorun yok. iki puan eksik olsa da diğer ödül araçlarına zaten sahip olabiliyorsunuz. Sezonluk şampiyona. Buranın ödülü Mercedes A M G E altmış üç. Bulması zor bir araç. Bunu da birazdan size ben aldım. Size en son hepsini anlattıktan sonra en sonunda bu araçları göstereceğim. Buna tıkladığınızda zaten sizi hop buraya atıyor. Diyor ki sezonluk A sekiz yüz bir tane süper sedan araç ile bu yarışmaya katılıyorsunuz. Birinciyi kazandıktan sonra tıkladığınızda sizi buraya atıyor. Buna gidiyorsunuz ama bunu kazanmanız gerekiyor. Bunu birinci olarak bitiriyorsunuz. Şampiyonayı kazanın diyor. Burada bunu tamamlayınca diğer iki tanesi daha açılıyor. O iki taneyi de üçünden top, üçünde birinci olmanız gerekiyor. Horizon Turu İşbirliği Şampiyonası. Üzerine tıkladığınızda sizi Horizon Turu İşbirliği Şampiyonası'na atıyor. Oradaki üç tane yarış oluyor. Onu tamamlıyorsunuz. Tamam, bu kadar. Ve fotoğraf mücadelesi görevine geldiğimizde Mülege'deki Star yirmi yedinin resminde herhangi bir spor, modern spor aracın fotoğrafını çekin diyor. Bunun ayrıca videosunu yaptığım kanalımda bulabilirsiniz. Gidip oradan ayrıntılı bir şekilde nasıl yapacağınızı görebilirsiniz. Burada Horizon açık, kökten temizlik ve aylık rakipler Horizon baca kapışması var. Bunu ayrıca anlatacağım, ayrıca göstereceğim. Bunu zaten sezonda, yani dört haftada bir kere yapmanız yetiyor. Bütün sezonlarda tamamlandığı şekilde geçiyor. Ve eleyici, eleyiciye katılıyorsunuz. Eleyiciye katıldığınızda bu göreviniz de tamamlanmış oluyor. Horizon açığa nasıl katılmanız gerektiğini de söyleyeyim. Buradan geliyorsunuz. Çevrim içi kısmına geldiğinizde zaten burada Horizon açık var. Horizon açığa tıkladığınızda açık yarış mı, açık drift mi, Playground Games hangi oyuna katılmanız isteniyorsa oradaki görevde ona göre katılırsınız. Ayrıca eleyiciye de buradan katılabilirsiniz. Festival oynatma listesindeki görevler bu şekildeydi. Ben tamamladıklarım zaten ortada, toplamda otuz sekiz puanda yirmi yedi puan aldım ve on altı puan tamamladığınızda size Alpine A yüz on iki bin on yedi model Alpine'i veriyor. yirmi altı puan tamamladığınızda size Honda N S X R G T veriyor.
Sezonluk şampiyonada Mercedes A M G E altmış üç veriyor. Ve sezonluk Playground Games oyunlarında ise Porsche Macan veriyor. Şimdi sırayla Mercedes A M G E altmış üç görelim. Ondan sonra Porsche Macan'a bakalım. Devam, ondan sonra da Honda N S X R ve Alpine'e bakıp videoyu sonlandıralım. Hadi şimdi hep beraber geçelim, bu araçlarımızı görelim. Ve karşınızda Mercedes A M G E altmış üç iki bin on sekiz model. Gece olduğu için bu kısmı yeniden çekeceğim. Diğer araçlara da ayrıntılı bir şekilde bakarız. Şimdi gece görünüşünü bu arabanın göstereyim. Bu arabaya özel olsun. Diğer araçları gündüz bakarız. Arabayı şöyle bir etrafında dolaştığımızda Merso, çılgın Merso, gecenin parlayan yıldızı. Hemen içini de göstereyim size. İçi de oy, teknoloji gelişmiş. Hemen şimdi dışına çıkıp sesine bakalım. Aracımız kükürüyor adeta. Uh, kesiciye girişe bak. Çok tatlı. Çok tatlı kesiciye giriyor. Bu arada sabah oluyor. Diğer araçlar için de gündüz gözüyle görmüş olacağız. Sabah olunca aracın ayrıntıları daha da ortaya çıkıyor. Far detayları olsun, arabanın genel görünümü olsun. Gerçekten Mercedes E altmış üç A M G paket iki bin on sekiz model ödül olarak bu araca sahip olabilirsiniz. Şimdi geçelim ikinci aracımıza. Ve karşınızda Porsche Macan iki bin on sekiz model Forza Horizon dördün eleyici modundaki çılgın araçlarından bir tanesi. Fakat bu biraz kükrüyor. Durduğu yerde kükrüyor. Aracın sesi durduğu yerde rolantide bile gayet yüksek. Gördüğünüz gibi detaylar, Allah'ım kenarı çok çok güzel duruyor. Benim çok hoşuma gitti. Hemen şöyle bir sesine bakalım. Araba durduğu yerde kükrüyor. Sesi nasıl çıkacak acaba? Oy. Forza, Forza Horizon beşte araçların seslerini gerçekten muhteşem yapmışlar. Güzel dokunuşlar yapmışlar ve benim inanılmaz hoşuma gitti. Çok beğendim, çok sevdim. Daha gerçekçi, daha güzel oluyor. Forza Horizon dört oynarken bazen kulaklığı çıkarıyordum. Ama şimdi kulaklığı çıkartıp oynamak istemiyorum. Bu sesleri duymak gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bir daha dinleyelim. Oy oy, arabanın sallanmasına bak. Bak, gaz verdikçe araba sağa sol yapıyor.
Kükrüyor adeta. Şöyle etrafına bir dolaştığımızda cam detayı ve bu şekilde hemen arabanın içini de göstereyim. Arabanın içi bayağı bir dar aslında. Bayağı sıkıntılı görünüyor. Yan tarafta neler oluyor orada öyle? Arabanın içi bayağı güçlü. Şöyle içeriden de sesini dinleyelim. Ve geçelim bir sonraki aracımıza. Ve karşınızda Honda N S X R G T iki bin beş model. Arkadaşın şekli, ben yerimde duramıyorum, benimle gazla der gibi. Spoileri, ön tarafı, farları, çılgın bir araç. Bu trollerde olmasa bir günümüz istediğimiz gibi gitmez. Teşekkürler arkadaşlar, saygılar. Sizleri bak mono, sizleri seviyorum. Bir trollemeyin. Hemen bu arabanın sesini dinleyeceğiz. Uzaklaşsınlar biraz. Honda. Hayat Honda. Hayat Honda diyoruz. Oo. Bunun sesi manyak dostum. Bunun sesi manyak. Bitersiniz. Hasta olursunuz. Ben arabaları seviyorum. Arabanın seslerini seviyorum deyip de bu sese bitmeyen, bu sese hasta olmayan, ne bileyim yani. Ne bileyim yani. Ne bileyim yani. Seni çılgın. Kesiciye de böyle sokulur. Hadi bakayım. Bir de içini göstereyim size arkadaşlar hemen. İçi de bu şekilde. Sağdan direksiyon. Klasik sade. Güzel bir içeriği var. Tekrar içeriden de sesini dinleyelim. Oy, içeriden Supercharger sanki. <laughs> Kesici çat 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 çat. Evet arkadaşlar, araçlarımız da bu şekildeydi. Forza Horizon beşin sezonluk görevlerinin nasıl yapılacağını anlattığım rehber videosunda sezonluk görevlerinin nasıl yapılır videosunun sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki haftalarda yine görevlerin nasıl yapılacağını anlatacağım. Forza Horizon beş bu videoyu beğenmeyi, daha çok Forza Horizon beş videosu gelmesi için takip etmeyi ve arkadaşlarınıza kanalımızı önermeyi unutmayın. Seviliyorsunuz, kendinize iyi bakın. Bir başka Forza Horizon beş videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Bay bay.